Merhaba, ben Baba. üç.
Ben de Burak.
Ben de Kamil.
Akıllı ayıcık Bobo diye çağırırlar.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, <laughs>
Şimdi bu, bugün baba ve evlatları olarak hani formata uysun diye biz işte baba ve evlatları olduğumuz için e, Kamil bize ne zamandan beri oyuncak ayı istiyordu. Biz de internetten araştırdık, inceledik.
evet.
Büyük ayılara baktık ama e, pahalılıktan değil de
Çok pahalı bir fiyatı var. Ya şimdi ne yapacak onunla Kamil?
ya Kamil biraz da şey istiyordu. Hani biz bir araştırırken bu oyuncağa rastladık.
Konuşan.
Bu oyuncak Prof Doktor Bobo, Prof Bobo'ymuş. Profesör Bobo.
Akıllı ayıcık Bobo oluyor.
Evet, ayıcık, akıllı ayıcık Bobo'ymuş. Ee, özellikleri hoşumuza gitti. Hani biz de dedik baba evlatlarında belki bunu almak isteyenler varsa detaylı bir şekilde anlatalım dedik.
Evet, elli sekiz lira fiyatı var.
Evet, şöyle bir kartı var. Şu kartı bak.
Burada on iki farklı soru var burada.
on iki tane farklı soru var. Bu on iki farklı soruyu sorduğum zaman
Merhaba, nasılsın? Adın nedir? Kaç yaşındasın? Arkadaşım olur musun? İşte şarkı, masal. üç tane şarkı, üç tane masal anlatıyor.
hı hı. Ee, ama şimdi on iki soruya elli tane cevap veriyor. Yani değişik değişik. Mesela kaç yaşındasın dediğim zaman beş yaşındayım diyor. Bir daha soruyor kaç yaşında dediğim zaman ben tam beş yaşındayım. Farklı soru soruyor. Cevap veriyor.
elli cevap broşüründe öyle mi diyor?
Evet.
Evet, broşür de şurada.
Tam böyle elli cevap veriyor. Ayrıca saati var. Onu da göreceğiz şimdi. İstersen bir başlayalım onu.
Şu da kullanma kılavuzu.
Tamam, evet.
Sessiz ortam olması lazım. Sese çok duyarlı bir sistem var.
Şşt, sessiz olun.
Yeniden merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Sen de çok akıllısın arkadaşım.
Tabi bazı sesler yanlış algılıyor.
Tamam, sesimi alçaltıyorum biraz.
Evet, bazen öyle oluyor. <laughs> Kendi kendine.
<laughs> Evet. Merhaba, nasılsın?
Seni iyi duyamıyorum. Etrafta çok ses var.
Sessiz ol.
Bir daha söyler misin?
Ne? Nasılsın?
Böyle düşünmene çok sevindim dostum.
Bir dakika dur, kafası karıştı herhalde.
Güle güle arkadaşım.
Oradan sustura diyebilirsin.
Sana
Yani mesela uzun konuşuyor, sus tuşu var.
Tamam.
Hey, işte yine birlikteyiz.
<laughs> Nasılsın?
Böyle düşünmene çok sevindim dostum.
Merhaba, nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Adın nedir?
Benim adım Baba.
Kaç yaşındasın?
Teşekkür ederim. Sen gerçekten çok iyi bir çocuksun.
Bazı salak salak konuşabiliyor.
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Allah Allah.
Hoşça kal dostum.
<laughs> Kendine kapattı.
<laughs> Dur tekrar açalım.
Ali'ydi. Yeniden merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Sen de çok akıllısın arkadaşım.
Şeyden dolayı olabilir mi baba? Piller zayıf mı?
Bilmiyorum, anlamadım bu.
Piller zayıflayınca.
Hoşça kal dostum. Seninle Oynamak çok eğlenceli.
Ağzı da oynuyor he.
Ya evet, ağzı da oynuyor. Şöyle yakın plandan gösterirsek.
Çok özledim dostum.
Sesini yükselt.
Seni iyi duyamıyorum.
Dur bir dakika dur. Dur oğlum.
Etrafta çok ses var.
Merhaba, nasılsın?
Böyle düşünmene çok sevindim dostum.
Dur ben söyleyeceğim.
Sesini yükselt.
Oo, oo, burası çok gürültülü.
<laughs>
Sessiz bir yere gidip orada oynayalım.
Sesini yükselt.
Tamam, sesimi yükselttim.
Sesini yükselt.
Daha fazla sesimi yükseltirsem etrafımızdakiler rahatsız olabilir.
Evet. Gördüğünüz gibi çok saygılı bir ayıcık.
Şu anda saat on yirmi.
Evet doğru.
Evet, saat de şöyle yirmi iki yirmi
Saat kaç?
Seni anlamadım arkadaşım.
bir.
Tekrar söyler misin?
Saat kaç?
Şu anda saat on yirmi.
Bana masal anlatsana.
Teşekkür ederim.
<laughs> Oy.
Sen gerçekten çok iyi bir çocuksun.
Masal anlatsana.
Oo, oo, burası çok gürültülü.
Dur.
Ses...
Masal.
Seni anlamadım arkadaşım. Tekrar söyler misin?
Bana masal anlatsana.
Şu anda saat on yirmi bir.
<laughs> Piller zayıfladı herhalde.
Masal anlatsana.
Ah, birazcık uykum var. Uyumak istiyorum.
Kapanmadı kapan.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Hadi, hadi sarıl bana ve bir öpücük ver.
Çok akıllısın.
Sen de çok akıllısın arkadaşım.
Sesini yükselt.
Daha fazla sesimi yükseltirsem etrafımızdakiler rahatsız olabilir.
Adın nedir?
Arkadaşlarım beni akıllı ayıcık Bobo diye çağırırlar.
Arkadaşım olur musun?
Senin gibi akıllı bir çocukla arkadaş olmaktan çok mutlu olurum.
Haydi şarkı söyleyelim.
Şarkı söylemeyi çok seviyorum. Hadi beraber söyleyelim.
Hadi bakalım.
Yaz gelir, güneş çıkar,
Ağza baksana oğlum bak. Özellikle ağza bak.
Bakın evet.
gelince kar yağar.
Bak ağzımız bak.
Ha, uzatıyor.
Aradaki mevsimler, ilkbahar ve sonbahar.
Baksana. Şarkıya göre de e, çene yapısını da o dudak yapısını da ayarlamışlar. Görüyor musun?
Sonbahar hani ağız açık oluyor ya.
Evet. Aynen öyle.
Tabii şarkılar biraz kısa.
Evet, devam edelim.
Şimdi masal anlatsın.
Saat şimdi on yirmi iki.
Bazen böyle kendi kafasına göre konuştuğu oluyor.
Teşekkür ederim arkadaşım. Ben iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Güle güle arkadaşım.
Bak.
Sonra tekrar oynayalım olur mu?
İyiyim deyince hemen kapatıyor.
<laughs>
Yeniden merhaba.
Sesini yükselt.
Sesimin yüksekliği böyle iyi mi?
İyi.
Güle güle. Ne zaman oynamak istersen gel
<laughs>
Nedense iyi güzel deyince kapatıyor.
konuş. Hey, işte yine birlikteyiz.
Evet. Sesini yükselt.
Sesimin yüksekliği böyle iyi mi?
Merhaba, nasılsın?
Sen de çok akıllısın arkadaşım.
Oy Bobo.
Seni anlamadım arkadaşım.
Dur dur dur.
Tekrar söyler misin?
Bana
Bana mas
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen gerçekten çok iyi bir çocuksun.
dur dur.
Bana masal anlatsana.
Oo, oo, burası çok gürültülü. Sessiz bir yere gidip orada oy...
Dur dur. Bana masalı anlatır mısın?
Oo, Burası çok güzel.
Bana masal anlatsana.
Masalları çok seviyorum.
Hadi masal geçti.
Hazır mısın? Şimdi sana çok güzel bir
Oh.
Masalı dinleyelim.
masal anlatacağım. Güvercin ile karınca. Çok susayan bir güvercin su içmek için bir dere kıyısına inmiş.
Ya, masal da çok güzel anlatıyor ha. Evet.
Sanki böyle gerçekmiş gibi.
Tam eğilip içerken bir karıncanın suya düştüğünü görmüş. Hii, zavallı karınca sudan çıkmak için çırpınıp duruyormuş. Güvercin karıncaya çok acımış. Kıyıdan aldığı bir çöpü suya bırakmış. Karınca da çöpe tutunarak kıyıya çıkmış. Bu sırada oradan geçen bir avcı güvercini görünce sevinmiş. Ne güzel bir av diye düşünmüş. Her şeyden habersiz güvercine silahını çevirip nişan almış. Karınca bunu görünce avcının çıplak topuğundan ısırmış. Kıt! Avcı da acıyla haykırmış. Avcının sesini duyan güvercin de havalanıp uçmuş. Böylelikle karınca da güvercinin yaptığı iyiliğin altında kalmamış.
Güle güle.
Güle güle, ne zaman oynamak istersen ben buradayım.
Evet, güle güle deyince kendini otomatikman kapatıyor.
Evet, ondan sonra da zaten şey yap. Sus diye bir düğmesi var burada. Diğer detaylarını da söyleyeyim.
Seni çok özledim dostum.
Bana masal anlatsana.
Kamil tabi oynamak istediği için. Kamil sonra
Böyle düşünmene çok sevin.
tamam kapatalım.
Hoşça kal dostum. Seninle oynamak çok eğlenceli.
Evet. Bugün bir ürünü inceledik.
Şimdi saat ayarlaması da farklı. E, açık ol, açtıktan sonra şu sus düğmesine basılı tutun.
Evet, basılı tutuyor zaten kendisi, haydi saati kuralım diyor.
Haydi saati kuralım diyor. Aç basın mesela Kamil.
Seni çok özledim dostum. Hadi şimdi beraber saati kuralım. Önce saati ayarlayalım.
Yani tabi burada e, bunu ay- biz ayarladığımız için ay-
Şimdi dakikayı ayarlayalım.
Sıfır sıfır yap.
kapatalım bunu. Buna tekrar bastığınız zaman mesela bir, iki, üçtü.
Evet, rakamları söylüyor.
Aferin sana. Saati ayarladım. Saat şimdi on yirmi beş.
Tamam.
Neyse. Ee, buna bastığınız zaman <laughs> tamam bobo sus.
Ben de seni çok seviyorum arkadaşım.
Bobo sus. Gözünü seveyim sus.
Güle güle arkadaşım.
Tamam güle güle.
Sonra tekrar oynayalım olur mu?
Ceydi çok güzel. Tüyleri de çok güzel.
Evet, pofuduk.
Ee, saat ayarlarken dediğim gibi uzun bastıktan sonra size hadi ayarladıktan dedikten sonra basıyorsunuz. bir, iki, üç diye sayıyor rakamları.
Evet.
Hangi rakamı geldiyseniz bekliyorsunuz.
Ee, bir de hangi dakikadaysa onun üzerine beşer beşer ekleye ekleye gidiyor.
<clears throat> Beşer bir tabii on beş, yirmi, yirmi beş, otuz şeklinde yapıyor.
Mesela kırk altıysa
Ama ondan soruyor. Söyledikten sonra bir, birkaç saniye bekliyorsun.
evet, üç saniye bekleyince mesela evet.
üç saniye. Aa, hemen da, saati hafızaya alıyor. Sonra dakikaya geçiyor. Dakika geçtikten sonra da aynı şekilde basıyorsunuz.
Mesela bir, iki,
on beş, yirmi beş, otuz, kırk beş şeklinde.
evet.
Geldi yine bekliyorsunuz.
Ama o baba kırk beş şeklinde olmuyor mesela. Şimdi mesela yirmi, yirmi altıncı dakikada ya onun üzerine beş ekliyor.
Hı hı.
yirmi yedi oluyor.
Evet, biliyorum biliyorum.
O şekilde bir sistem var.
Bu sistem böylelik. Evet, Bobo tanıtmış oldum.
Gerçekten güzel bir oyuncakmış yani.
Baba ve evlatlarından e, görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam.